Sözlerime başlarken bu birkaç gün öncesinde ilimizi temsil eden, ikinci ligde temsil eden ve birinci lige inşallah çıkma hedefinde olan Kastamonuspor'un Iğdır'da yaşadığı maçta olan olaylar nedeniyle üzüntülerimizi bildirmekle sözüme başlamak istiyorum. İnşallah pazartesi günü oynanacak maçta Kastamonuspor'umuz bu turu geçecek ve bir sonraki maçı da kazanarak birinci lige yükselecektir. Geçmiş olsun diyorum. Tüm Kastamonu'nun bu konuda birlik olması gerektiğini ama verilecek karşılık olan cevabın sahada verilmesini ve tribünden bize yakışır bir şekilde destekleyerek verilmesi gerektiğini de düşündüğümü söylemek istiyorum. Arkadaşlar, kulübümüz biliyorsunuz şu anda sözleşmeler kapsamında sadece zorunlu olarak memur ve daimi işçi arkadaşların üye olduğu, kurumumuzun memur ve daimi işçi arkadaşların üye olduğu bir kulüp şeklinde ama personel AŞ'de çalışan arkadaşlarımızın kulübe üye olmasının önünde bir yasal engel yok. Çok da büyük miktarlarda aidatlarımız da olmadığı için ben personel AŞ'de çalışan arkadaşlarımız da bu kurumun geleceği olan onlar olduğu için kulübe üye olmaya davet ediyorum. Kulüp üye sayısının artırılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ve dün 5. vefat yıl dönümü Şükrü abimizden devralmıştım ben bu bayrağı. Bu kulübün daha ileriye gitmesi için yönetim kuruluna gönüllü ve bu konuyu da bayrağı daha ileriye taşıyabilecek arkadaşlarımızın da eklenmesini temenni ediyorum. Bu talepleri her zaman açık olduğumuzda ifade etmek istiyorum. Öncelikle en çok belki popüler konu şu anda Bölgesel Amatör Lig'den çekilmeyle alakalı konumuzdu. Bunun bizim açımızdan bu kararı almanın birkaç sebebi vardı. Onları kısaca açıklamak isterim. Bir tanesi yıllardır federasyonun değiştirmediği ve değiştirme sözünü verdiği statü aslına bakarsanız. Bölgesel Amatör Lig statüsü çok fazla bir şey yapmanıza imkan vermiyor. İkinci sıradayken eğer şampiyon olamazsanız ya da bazı dönemlerde baraj maçları vardı. Onu kazanamazsanız düşme ihtimaliniz var. Yani hiçbir ligde sanıyorum ikinci sıradaki bir takımın düşme olasılığı yoktur. Ama bu ligde var. Bu ligin statüsü maçlar başlamadan birkaç gün önce açıklanıyor. Yani nasıl ve neyle mücadele edeceğinizi aslına bakarsanız maçlardan, yanlış söylemiyorum değil mi Fikri abi, o konuda birkaç gün önce açıklanıyor. Örneğin geçen sene son anda maçlar başlamasına birkaç gün kala şöyle bir şey çıktı. 2002 ve daha düşük doğumlu sporcu oynatacaksınız. En az 3 tane kadronuzda bulunduracaksınız şeklinde bir statü çıktı. Buna hazırlıklı olmak, önceden bunun tüyosunu almamış kişiler için çok kolay değil. Burada bir adaletsizlik var.
Dolayısıyla bu bakımdan Bölgesel Amatör Lig'in çok adaletli yönetildiğini söylemek zor. Bu adaletsizlik içinde yıllardır bazı değişiklik beklentileriyle biz mücadele ettik. Ama baktık ki olmuyor. Yani daha fazla bir değişiklik olmadı şimdiye kadar. En azından ben de buradaki görevim bunu şu an burada dile getirmek olsun. Mutlaka amatörlere Futbol Federasyonu'nun verdiği değerin artması lazım. Burada hem statü bakımından hem de uygulamalar bakımından büyük adaletsizlikler olduğunu da söylemek zorundayım. Bu bizi bir kez zaten hep üzen, bu 9 sene boyunca üzen bir konuydu. Sadece son seneye ait bir şey değil bu. Ama bunu bir kez öncelikle dile getirmek istiyorum. Biliyorsunuz biz Kastamonu Özel İdare Köy Hizmetleri Spor olarak bundan birkaç sene önce bölgesel amatörlük statüsünde değil, özür dilerim, Ziraat Türkiye Kupası statüsünde olan bir şeyden dolayı Ziraat Türkiye Kupası'na katılım hakkı sağladık. Bu bölgesel amatörlükte yer alan takımlardan en fazla süreyle genç oyuncu oynatan takıma verilmiş bir haktı. Bu hak bizim temsil ettiğimiz sezon sonrasında kaldırıldı. Biliyorsunuz ki genç yetiştirmeye çalışıyoruz aslında. Çok fazla yarışmacı bir takım değiliz. Genç yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama buradaki konu bile aslına bakarsanız konuya nasıl baktıklarını gösterdiğini değerlendiriyorum. Diğer bir bizi bu konuya iten etken Kastamonu Bölgesel Amatör Lig'de daha iyi temsil edebileceği ihtimali olan takımlarımızın da önünü açmakla alakalı. Biz bu 9 sene boyunca sonrasında oynadığımız play-out maçlarında Yol Spor'la, Taşköprü Spor'la ve Toz Spor'la mücadele ettik. Bu sene Yol Spor son sezon amatör kümeye katılmadı ama Taşköprü Spor ve Toz Spor katıldılar. Ve biz bunlardan şampiyon olan, iddialı olan bu takımların Kastamonu'yu Bölgesel Amatör Lig'de temsil edebilmeleri için önlerini açmak istedik. Ve bunu sezon başında ilgili kulüplerin yöneticilerine, ilgililerine bildirdik aslına bakarsanız. Dolayısıyla hangi takımın şampiyon olacağından bağımsız olarak biz sezon başında bu kararı aldığımızı onlara ifade ettik ki bizim bir adaletsiz uygulamamız olduğunu düşünmesinler diye. Sonuçta Taşköprü Spor şampiyon oldu. Birinci amatör kümede ve önümüzdeki sene Bölgesel Amatör Lig'e katılma hakları Taşköprü Spor'a ait. Çok başarılı olacaklarını canı gönülden inanıyorum. Canı gönülden de diliyorum. Eğer bir yardım durumumuz olursa, hani maddiye çok fazla bir şey yok, manevi en azından destek bakımından ya da fikir verme bakımından elimizden geleni yapacağımızı da söylemek istiyorum.
Tabii ki biz bu Bölgesel Amatör Ligi sonsuza kadar bıraktık demiyoruz. Bazı şartlar olgunlaşırsa gene birkaç sene içinde biz Bölgesel Amatör Lig'e döneceğimizi ifade etmek istiyorum. Biz kendi yapımızda Bölgesel Amatör Lig'de mücadele etmeme haricinde herhangi bir şeyi de değiştirmiyoruz. Gene müsabakalarımıza çıkacağız, gene altyapımız olacak, gene satranç branşımız olacak, gene yaz okulları olacak, gene kulübün kurumsallaştırılması için bayağı bir şey yapacağız. Diğer bir konu, bu kararı almamıza sebep olan 2014-15 yıllarında altyapıyı daha sağlıklı bir şekilde yeni baştan oluşturmuştuk. Oluşturmaya başlamıştık. Bu çocuklar büyüdüler. O zaman 2004 doğumlu olan bu çocuklar şimdi yaklaşık 20 yaşlarına geldiler. Yani bu çocuklar da artık bizim A takımımızda oynama yaşına gelmiş oldular. Dolayısıyla bulunduğumuz yerde Bölgesel Amatör Lig'de altyapıdan gelen çocuklarımıza çok fazla fırsat verme şansımız olmuyordu. Bunu da sağlamak istiyoruz. Bu nedenle kararımızın diğer bir sebebi budur. Diğer bir konu da artan maliyetlerdir aslına bakarsanız ama bu bizim için, sadece bizim için geçerli değil, her kulüp için geçerli olan bir konu. Ve artık gerçekten bayağı bir yüksek maliyetler gerektiriyor bu ligde olmak. Şimdi maliyetlerden bahsedince bir şeyden daha bahsetmeden geçemeyeceğim. Maalesef sosyal medyada bazı şeyler yazılabiliyor ya da bazı insanlar bazı şeyler iddia edebiliyorlar. Arkadaşlar, spor kulübümüzün il özel idaresinden nakden aldığı bir kuruş para yoktur. Olma ihtimali de yoktur. Birçok yerde duydum, işte yol yapsınlar, niye onu yapıyorlar, işte şu olsun bu olsun gibisinden. Kastamonu İl Özel İdaresi ile spor kulübü arasında bir para ya da bir ödenek, bir nakit akışı olma ihtimali yok. Emin Bey burada, o da mevzuatı gayet hakim. Biz bu zamana kadar, 2014 yılından bu zamana kadar sanıyorum 5 valimizle çalıştık. Kendimi hariç bırakarak söylüyorum, 3 tane genel sekreterimizle çalıştık. Yani bu kişiler de bunu biliyorlar ve teyit ediyorlar ve sorguluyorlar da aslına bakarsanız. Ama buna rağmen hala benzer haberlerin çıkmasını en fazla, en saf haliyle bilgisizliğe ve cehalete yoruyorum. Art niyete yormak istemiyorum çünkü. Dolayısıyla bizim özel idaremizin gelir kaynakları, Özel İdare Spor Kulübü'nün gelir kaynağı İl Özel İdaresi değil, İl Özel İdaresi'nin gücüdür aslına bakarsanız. Bu her takım nasıl bir kaynak yaratıyorsa biz de benzer şekilde kaynak yaratıyoruz. Bizim ekstra olarak üyelerimizden topladığımız, o da cüzi miktarda kalan aidatlarımız var. Dolayısıyla bu konuya da özellikle açıklık getirmek istiyorum. Ve bilgisi olmadan bu konuda fikri olanları da bir kez daha buradan ikaz etmemiz lazım ki bizimle alakalı böyle paylaşımlarda bulunmaları çok doğru değil. Çünkü doğru bir bilgiye dayanmıyor.
Bizim kulübümüzün diğer bir şeyi, çok kişinin bundan haberi yok ama diğer bizim yarışmadığımız kategorilerdeki spor kulüplerinin desteklenmesi. Ve bizim normalde faaliyet konumuz olmayan bazı kültürel ve sosyal faaliyetlere de destek verilebilmesi. Şöyle bir buraya gelmeden önce not çıkardım. 2 senede, yani son 2 sezonda bizim takımımız hariç, yani Özel İdare Spor Kulübü hariç diğer spor kulüplerine 650 bin lira civarında yardımcı olmuşuz. Yani sadece kendi kulübümüzle alakalı çalışmıyoruz. Bunun haricinde diğer kültürel faaliyetler için de bir 300 bin lira üzerinde bir harcama yapmışız. Yani bizim spor kulübümüz herkesi kapsayıcı bir kulüp. Bu en son yaptığımız kongredeki tüzük değişikliğiyle sağlanmıştı. Ve bunların hepsi resmi olarak bir belgeye dayanan işlemlerdir. Bunu da arz etmek istiyorum. Şimdi bir şeye son vermedik aslına bakarsanız ama sadece bölgesel amatör lige ara verdik. Dolayısıyla teşekkür etmem gereken de birçok insan var. Çok kısaca geçmeye çalışacağım ama bazılarının da ismini zikretmeden olmayacak. Öncelikle bu dönemde görevli olan tüm valilerimize ve genel sekreterlerimize teşekkür ediyorum. Yöneticilerimize, kurum personellerine, yönetici olmayan olan kurum personellerine teşekkür ediyorum. Örnekse herkesin ismini teker teker sayamayacağım. Cebrail Bey'e teşekkür ediyorum. Sebahattin Yılmaz'a, otobüs şoförümüze, sayamam ismini hepsinin, aşçılarımıza, burada bulunan herkese teşekkür ediyorum. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu 9 seneye boyunca 4 tane hocamızla çalıştık. Sedat Hoca, Sait Hoca, Özcan Karakiraz ve Mesut Hocamızla çalıştık. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bu sene lig sezon bittiğindeki sonuçlardan da ne kadar değerli insanlarla çalıştığımızı bir kez daha görmüş olduk. Sait Hocamız Polatlı Belediyespor'la Bölgesel Amatör Lig'de şampiyon olarak 3. Lige çıktı. Özcan Hocamız Özcan Karakiraz Taşköprüspor'la şampiyon olarak Bölgesel Amatör Lig'e çıktı. Sedat Hocamız Eflan Spor'la yanlış bilmiyorsam o da şampiyon olarak Bölgesel Amatör Lig'e çıktı. Bizde çok fazla emekleri var. O yüzden onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca burada 11 isimden bahsedeceğim. Bu 11 isim bizim kulübümüzde bu 9 sene boyunca en fazla kurum personeli hariç görev almış kişiler. Mesut Hocamız 9 senedir
Orada.
Mesut Hocamız 9 senedir bu kulübün içinde. Gökhan Yaman ve Sefa burada, Sefa Kargacıoğlu 7 senedir bu kulüpte beraber. Burak Hocamız burada ve Demir Beşlioğlu Hocamız 6 sene bizimle beraber olmuşlar.
Abdülkadir Erdoğan, Fatih Güler, Özcan Karakiraz ve Ümit Eşkin de beşer sezon beraber olmuşlar. Bu arada Abdülkadir de Niğde Belediyespor'la şampiyon oldu bu sene. Onları da tebrik ediyorum. Ayrıca bu kadar uzun süre olmasa da buna yakın süreler bizimle beraber çalışan ama ismini saymazsam ayıp olacağını düşündüğüm şimdi Recep abi gördüm. Recep abiye teşekkür ediyoruz. Recep abi, size çok emeğiniz var. Teşekkürler. Ünal Feyzioğlu ve Yavuz Erdi Köksal'a da teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar bu kulüpte kurum personeli harici 203 kişi görev almış arkadaşlar. Ben sadece 11'in ismini saydım. Herhangi bir şekilde 9 sezon işte bulunan da var. Belki bir maç oynamadan giden bir futbolcumuz da var. Toplam 203 kişi görev almış bu kulüpte. Hepsine emekleri için teşekkür etmek istiyorum. 9 sezonda 201 maç yapmışız. 192 bölgesel amatör ligde olmak üzere. 89 galibiyet, 48 beraberlik, 64 mağlubiyet almışız. 310 gol atmışız, 252 gol yemişiz. Bunu da Bölgesel Amatör Ligi'nin bir 9 senelik sezon özeti olarak söylemem mümkün. Ama dediğim gibi şey gibi oluyor şimdi. Sanki bir veda ediyormuş gibi. Öyle bir şey yok. Sadece bir ara verdik. Yani onu da bir kez daha hatırlatmak isterim. Son olarak da Özel İdare Spor Kulübümüz, Özel İdare Köy Spor Kulübümüzle alakalı neler yaptığımızı bir kez daha gözden geçirmekte fayda var. Önce kurumsal bir yapı ortaya koymaya çalıştık. Her şeyimiz sanki bir devlet dairesiymiş gibi belli bir düzende, belli bir sistematikte işliyor. O yüzden bundan çok mutluyuz. Kastamonu imajını gittiğimiz yerlerde güzel bir şekilde temsil ettiğimize inanıyoruz. Birkaç ufak tefek olay haricinde. Bunu gerek sosyal medyada yapılan herhangi bir yorumdan, gerek bazı görüşmelerden, başka yerlerde Kastamonu sempatisini artırdığımızı değerlendiriyorum. Bundan da çok mutluyuz. Altyapı takımlarımız her kategoride artık mevcut. Onu az önce faaliyet raporunda da söyledim. Yani bulunabilecek 11'den 18'e kadar tüm kategorilerde altyapı takımımız var. Bundan çok memnunuz. Yaz okullarının devamında artık halı sahamızda futbol okulu, futbol kursu açmayı planlıyoruz. Ondan da devam edeceğimizi bildirmek istiyorum. Bir kez bu kulüpte bulunan futbolcusundan teknik heyetine herhangi bir arkadaşımız bizden daha iyi bir imkana almayı, iyi bir yere transfer olmayı öyle bir teklif aldıysa hepsinin önünü açtığımızı söyledik. Hepsinin de önünü açtık. Bu bakımdan bundan da çok gurur duyuyoruz. Kastamonu evladına ne olursa olsun sahip çıkmaya çalıştık. Yaşı ne olursa olsun. Bundan da mutluluk duyuyoruz.
Gençlere az önce de bahsettiğim gibi mümkün mertebe daha fazla şans verdik. Diğer tüm rakiplerimizden hemen hemen en fazla şans veren bizizdir. İddialı takımlardan bahsediyorum. Bundan da son derece mutluyuz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz sadece merkez ilçenin değil, tüm ilin takımıyız. Yani Çatalzeytin'den Cide'sine, Tosya'sından Aracı'na, Devrekani'sine, Azdavay'ına her yerin takımıyız. Dolayısıyla bizi bir merkez ilçe takımı olarak sadece evet bizim kulübümüzün merkezi burası ama biz bir merkez ilçe takımı değiliz. Tüm ilin takımıyız. Bunları özellikle ifade etmek istedim. Burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Emek verenlere teşekkür ediyorum. Faaliyetlerimiz hız kesmeden sadece bir statü değişikliği haricinde devam edecek. Onu da buradan arz etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.